büyükelçilerimiz vesaire onlar vasıtasıyla bizzat kendimiz telefonlarla görüşmek suretiyle, Dışişleri Bakanlarımız görüşmek suretiyle, devlet başkanları olarak görüşmek suretiyle zaten bunu sizlerle paylaşıyoruz. Ama bir teröristi hala 17 yıldır 400 dönüm arazide saltanat sürüyor, bize teslim etmiyorsunuz. Bunu her yerde söylediğim için burada da rahat rahat söylüyorum. Çünkü gıyapta konuşmak bize yakışmaz. Biz konuşulması gereken neyse bunu konuşuruz. Kendi içimizde bile bazıları diyorlar ki ya işte bizim Cumhurbaşkanımız da her şeyi her zaman bakıyorsunuz böyle çok dik konuşuyor. Ya olduğun gibi görüneceksin ya göründüğün gibi olacaksın. Bunu saklamaya, gizlemeye gerek yok. Biz benzer terör eylemlerine karşı tüm dünyanın teyakkuz halinde bulunmasında fayda görüyoruz. Ne diyor? 170 ülkede biz bu faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Biz de o 170 ülkeye diyoruz, bak uyanık olun. Yarın bu aynı şey sizin de başınıza gelir. Kıymetli dostlar, İnsanlık olarak bir taraftan güvenliğimizi ve geleceğimizi tehdit eden bu tür sorunlarla boğuşurken, diğer taraftan da ekonomik refaha ve altyapıya ilişkin standartların fevkalade yükseldiği bir çağda yaşıyoruz. Son çeyrek asırda dünyamız iletişim ve ulaşım imkanlarında baş döndürücü gelişmelere sahne oldu. İnternet, mobil iletişim araçları, uydu teknolojileri artık hayatımızın vazgeçilmezleri arasına girdi. Her geçen gün daha fazla insan teknolojinin sunduğu imkanlardan, getirdiği yeniliklerden faydalanıyor. Bu yeni araçlar sayesinde kıtalar, bölgeler ve ülkeler arasındaki mesafe anlamsız hale gelirken insanların birbirine olan sorumlulukları da artıyor. Bakınız bugün çoğu Afrika'da olmak üzere dünyada yeterli gıda ve enerji gibi temel imkanlardan yoksun bir şekilde hayata tutunmaya çalışan yüz milyonlarca insan var. İnsanlığın tarihinin en muazzam üretim gücüne kavuştuğu bir dönemde dünyanın bir bölümünde hala asgari hayat şartlarından mahrum toplumların bulunması utanç vericidir. Uluslararası toplum adına tüm bu sorunların çözümünde öncü olması gerektiğinde etkin bir şekilde müdahale etmesi gereken Birleşmiş Milletler gibi mekanizmalar maalesef çalışmıyor.
Bu yüzden dünya hızla yeni ve çok tehlikeli bir kaos dönemine doğru sürükleniyor. Küresel istikrar ve huzurun anahtarı olan adaletin sağlanamadığı, hatta bu yöndeki boşluğun giderek daha da arttığına şahit oluyoruz. Türkiye olarak işte bu sorunlu gidişe dünya beşten büyüktür diyerek itirazlarımızı dile getiriyor, tekliflerimizi ifade ediyoruz. Ne demek dünya beşten büyüktür? Değerli kardeşlerim, Birinci Dünya Savaşı bitti. Ve o koşullarda İkinci Dünya Savaşı'nın ardından 5 daimi üye ile 15 geçici üye ile bir Birleşmiş Milletler Genel Kurulu oluşturuldu. Bu 5 üyenin, daimi üyenin iki dudağı arasında bir karar mekanizması çalışıyor. Beşi de bir arada değil ha. Bir tanesi evet dese evet. Hayır dese hayır. Yürümez. 193 ülke var o Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda. Böyle bir anlayış adalet getirebilir mi? O günden bugüne bunlar değişmedi. 5 tane. Sadece geçici üyeler değişiyor. Geçici üyelerin orada herhangi bir inisiyatifi var mı? Yok. Herhangi bir şeyi değiştirebilirler mi? Hayır. Sadece bir oyun, bir aldatmaca. İşte bak 15 tane de burada geçici üye var. Ya herhangi bir inisiyatifleri yok ki. Bunlar da 2 yılda bir değişir. Böyle bir adalete dayalı olmayan bir anlayış ki Birleşmiş Milletler niçin kurulmuştur? Dünyada insan haklarını korumak, adaletsizliği gidermek, adaletin tesisine imkan sağlamak için kurulmuş olan bu Birleşmiş Milletler maalesef bugün adalet tesis etmiyor. Tam aksine evet, insanlığa yüktür. Son Birleşmiş Milletler'de de bunu ifade ettim. Konuştum. Orada da söyledim. Şimdi diyorum ki hadi gelin şunu değiştirelim. Kimi ya korkuyor ya çekiniyor, bunları ifade etmekten kaçıyorlar. Böyle bir garip dünya. Ya çekindiğiniz sürece, kaçındığınız sürece bilesiniz ki sizin boynunuzda daha çok boza pişirecekler. Bunun halli gerekir. Şimdi Japonya daimi üyelerden bir tanesi olmak istiyor. Hindistan daimi üyelerden bir tanesi olmak istiyor. Almanya daimi üyelerden bir tanesi olmak istiyor. Almanya'ya bir kılıf uydurdular. 5+1 dediler.
Ama bir daimi üyenin sahip olduğu haklara sahip değil. Ama böyle bir şey ona da uyduruverdiler. Gerektiğinde çağırıp konuşuyorlar. Ben de diyorum ki 20 üye mi 20 üye? 20 üyenin 20'si de daimi olsun. 193 ülke 2 yılda bir bunlar 10 üye 2 yılda bir değişsin ki devamlı kan tazelensin. Ama 20 üyeden orası oluşsun. Hepsi de bunların daimi üye olsun. Geçici üye diye bir mekanizma kalmasın. Fakat 193 ülkeye de dünyada ne yapsın? Burada sıra gelsin. Hepsi de Birleşmiş Milletler'de daimi üye olarak görev yapsın. Eğer adaleti tesis edeceksek orada hem kıtalar temsil edilsin hem inanç grupları temsil edilsin. Şimdi bu 5 üyenin içerisinde tüm kıtalar var mı? Yok. 3 tane Avrupa'dan var. Bir tane Asya, bir tane Amerika. İnanç grupları olarak orada halkı Müslüman olan bir tane ülke var mı? Yok. 1 milyar 700 milyonu temsil eden halkı Müslüman bir tane ülke yok. Bu nasıl adalet ya? Yani bunlar orada Müslümanların haklarını savunur mu? Şu anda Suriye'de niçin bir çözüm yoluna girilemiyor? Irak'ta niçin bir çözüm yoluna girilemiyor? Afganistan'da niçin bir çözüm yoluna girilemiyor? Filistin'de niçin bir çözüm yoluna girilemiyor? Mısır'da niçin bir çözüm yoluna girilemiyor? Libya'da, Tunus'ta niçin bir çözüm yoluna girilemiyor? Çünkü adalet yok. Adalet olmadığı sürece bu olmayacaktır. İşte Sudan'da niçin bir çözüm yoluna girilemiyor? Bölmek istediler, böldüler ama hala çözüm yok. Değerli kardeşlerim, adalet, adalet, adalet. Adalet mülkün esasıdır. Adalet varsa mülk vardır, devlet vardır, yoksa yoktur. Bunu böyle bilmemiz lazım. Bu sürdürülemez küresel işleyişi en kısa sürede değiştirmek mecburiyetindeyiz. Milyarlarca insanın kendini güvende ve umutlu hissetmediği bir dünyada hiç kimse, hiçbir yer kendini bu tehlikeli sürecin dışında tutamaz.
Tekrar ediyorum, Suriye, Irak, Afganistan, Libya, Orta Afrika ülkeleri gibi sorunlu yerler sebebiyle adeta yeni bir kavimler göçü dalgasının başladığını kabul etmeliyiz. Eğer bu sorunları şimdiden çözüp insanlara bulundukları yerlerde güvenli, huzurlu ve müreffeh bir hayat umudu veremezsek, taşlar yerinden oynadığında kimsenin şikayet etmeye hakkı yoktur. Tek eksiğimiz bu yönde güçlü bir irade ortaya koymak ve gerekli mekanizmaları oluşturmaktır. Birleşmiş Milletler reformunun, özellikle Güvenlik Konseyi'nin yapısının değiştirilmesinin bu yönde atılmış önemli bir adım olacağını düşünüyorum. Dünyamızın geleceği bakımından acil ve hayırlı bir adım olacağına inandığım bu değişim sürecinin bir an önce başlatılması için bilim ve teknoloji camiasından da destek bekliyoruz. Bu çok önemli. Üniversiteler bu konuda ayağa kalkması lazım. Üniversiteler bu konuda tavır koyması lazım. Ben bu düşüncelerle bir kez daha Yeni Türkiye Stratejik Araştırmalar Merkezi tarafından düzenlenmiş olan Uluslararası Bilim ve Teknoloji Konferansı'nın tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Hasan Celal Güzel Bey başta olmak üzere bu konferansın düzenlenmesinde emeği geçen herkesi tekraren tebrik ediyorum. Siz değerli bilim insanlarına bilim ve teknolojinin gelişmesi konusundaki gayretlerinizden ötürü şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini yüksek müsaadeleriyle kısa bir süre misafir etmek isteriz. Yeni Türkiye Stratejik Araştırma Merkezi Başkanı Sayın Hasan Celal Güzel'i sahneye davet etmek istiyorum. Kendileri Sayın Cumhurbaşkanımızın da makalelerinin yer aldığı Yeni Türkiye Stratejik Araştırma Merkezi'nin hazırladığı Yeni Türkiye Dergisi'nin 4500 sayfa ve 5 cilt olarak çıkan son sayısı Bilim ve Teknoloji özel sayısının bir cildini Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediyorlar.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a Uluslararası Bilim ve Teknoloji Konferansı'nı teşriflerinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız aramızdan ayrılıyorlar. Kendilerini saygıyla uğurluyoruz.